Muş'tayım. Murat Nehri'nin, Muş Ovası'nın, Murat Köprüsü'nün, Alparslan bir ve Alparslan iki barajının bulunduğu Doğu Anadolu bölgesinin en güzide illerinden birindeyim. Buram buram tarih kokuyor. Arkamda gördüğünüz Alparslan iki barajı ismini Alparslan Han'dan almıştır. Kartpostal görünümlüyle hep birlikte gezelim. Kim kimin aklını alıyor?
Yüreğimiz yanında çay. Çay, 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 çay. Buyurun beyler. Soğuk buz gibi çaylar. Buyurun.
Önce misafire verilmez mi Mehmet amca?
Tabii.
Ah Mehmet amcam.
Ya ben bunlar soğuktur diye getirdim böyle buraya, birazdan toplayacağım.
<laughs> Gel Mehmet amcam, gel yanıma, gel gel. Muş'ta kahvehanesi olan Mehmet Ciğer amcayı ziyarete geldik. Mehmet amca hem buranın sahibi, hem şarkı söylüyor, hem çay ikram ediyor, her şey yapıyor.
Evet.
Misafirleriyle baştan sona ilgileniyor.
Teşekkür.
Mehmet amca nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şimdi hem mahalli sanatçısın hem çaycı, yani kahvehanem var.
Evet, evet.
Nasıl oldu bu iş ya? Nasıl keşfettin kendini?
Ben e, müzisyenim.
Ha.
Yani aslında mahalli sanatçıyım.
Ha.
E, sonradan bu benim gibi yöresel sanatçıları bir arada toplamak için kahvehane açtık.
Ha.
Hafta sonları, hafta içi yani misafirlerimiz olduğu zaman böyle toplanıyoruz.
Ee.
Yöresel, ondan sonra ne bileyim yani hem he, hem sohbet hem müzik, böyle bir memleketin bir sosyal noksanlığını gidermeye çalışıyoruz.
Çay, kahve, sohbet, hasbihal. Ha ha. Ay ne güzel. Muşlu musun peki?
Evet, ben doğma büyüme Muşluyum.
Peki müzik yeteneği nereden Mehmet amca?
Ortaokuldan başladı ben.
Nasıl oldu?
Ortaokulda önümüzdeki abiler vardı, bağlama çalan, gitar çalan vardı. Onlarla okul gecelerinde oradan merak sardım.
Ha.
Sonra bağlama aldık, çaldık. Ha, bugüne kadar geldik.
Müzik böyle bir şey işte, aşk değil mi?
Evet.
İnsanın yakasını bırakmıyor.
Evet. Evet.
Bak bana bir tane çay vermedin Mehmet amca.
Evet. Ama birazdan telafi edeceğim.
<laughs> Öyle mi?
Bunlar reklam çayıydı.
<laughs>
Şimdi işin ters tarafı, dişlerimi hep çektim.
Ee.
İmplant yapıyorum. Orada ayın ikisinde takacaklar.
Ay.
Ne konuşabiliyorum ne şey.
Ay. Şarkı, sen, sen her türlü şarkı söylersin Mehmet amca.
Yani kötü bir zamanda yakaladınız beni. Söyleriz ben.
Aynen.
O, o, o önemli. O,
Peki bu Muşlu abilerim, amcalarım senin ahbapların mı, arkadaşların mı yok?
memleketin eşraflarındandır kendileri. Hepsi de Muşludurlar.
Hı hı. Hı hı.
Mahalleden, çarşıdan. Yani biz beraber büyümüşüz. Kendileri, e, buradaki abilerin hepsi de Muş'un yerlisidir. Yani doğma büyüme.
Nasıl mazlum mazlum duruyor bak. Ah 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 ah.
Aslında bunlar var ya, mazlum ve hepsi de, bunlar hepsi şarkı türkü de söyler ha.
<laughs>
Tabii böyle.
Yo, hepiniz söylüyor musunuz?
Bunlar, bunlar, biz burada mesela bizim formatımızda yalnız Mehmet Ciğer söyleyecek bir şey yok.
Müşterilerimize, seyircilerimize şiir okutuyoruz, türkü söyletiyoruz. Yani güzel bir ahenk içerisinde bir şeyler yapıyoruz.
Ha. Peki amca niye öyle mazlum mazlum durdun? Muş'un erkekleri böyle mazlum mudur?
Yok, sizi, sizi dinliyorum.
<laughs> Sanki Karadeniz'de gemilerin batmış gibi bir halim vardı valla.
Yok öyle bir şey. Sizi dinliyordum.
Kesin yengeyle kavga etmiş evde.
Olabilir.
<laughs>
Bizimkiler felaket olabilir.
Emekli kültür müdürüdür kendisi. Kendisi kültür müdürüdür emekli.
Öyle mi?
Yani tabii kültür müdürü.
Var mı bir derdiniz, sorununuz?
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Sizi düşündüren bir şey var mı?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Çok büyük derdi var.
Allah'a şükürler olsun.
Ha?
Çok büyük derdi var onun.
Hiçbir şey de yok.
Yok mu? Yengeyle aran nasıl?
Hayatımızdan memnunum. Çok iyi.
Bak.
Evet.
Yenge kapıyı açmıyor mu?
Olur mu öyle şey ya?
<laughs>
Ya bu, öyle bir şans yok mu?
kırk, kırk beş senelik evliyiz ya, öyle bir şey bizim aramızda öyle bir şey olmaz.
Yani ne olurdu canım, insan canı sıkılır, belki küser açmaz, ne olacak?
Valla ne sana eskiler
Yok yok öyle bir şey.
eskiler mecbur severler. Nereye? Gittiyse ne yapacaklar? Ellerinde kalan sermaye oldu, mecbur seveceğiz abi. Bu yaştan sonra boş götür çorap değil, yenisini alırsın.
Tabii ki herhalde. Mehmet amca sanki sana da kapıyı açmıyorlar gibi, çok mu geç gidiyorsun eve?
Ben çok geç gittiğim için hep kendim açıp.
<laughs> Bunu fark ettim.
Bak şimdi on bir, on bir buçukta kapatıyorum gidiyorum ya.
Hı hı.
Kimse o zamana kadar yok. Kendim açıp gidiyorum içeriye artık. Beklemiyorum kimseyi.
Herkes uyuyor tabii.
Herkes uyuyor kimseyi rahatsız etmemek için.
E, senin yaşantında bu ama yani.
Evet, evet.
Sabah kaçta çıkarsın evden?
Sekiz.
Sabah sekizden gece on ikiye kadar eve gitmez misin?
on bir, on ikiye kadar mecbur burada. Şimdi arkadaşlar beni görmese oturmuyorlar. Ben burada olmasam, evet.
Hmm. Ekmek parası tabii. Peki yenge demiyor mu bırak şu şarkı türküyü de evde otur?
Geliyorlar. Valla onlara baksan diyorlar kapat, ezan gez. İhtiyarlığın tadını çıkart. Orada nereye gider başka bir kahveye gider En iyisi kendi mekanımız.
Doğru. Orada da şarkı söyleyeceksin. <laughs>
Evet, hiç olmazsa gelen arkadaşlar burada kendimiz buluşuyoruz, yapıyoruz. Daha güzel.
Doğru. Burada e, hanımlar eve geç gidince kapıyı açmamazlık yapar mı?
Sıkıntı olur, sıkıntı yapan olur.
Var mı burada öyle sıkıntı yapan?
Valla buna sormalı.
<laughs> Niye herkes birbirini atıyor? A- amcanın ismi ne? İsminiz neydi?
Ziver.
Güver.
Ziver. Ziver.
Ha Ziver. Ziver amca açmıyor mu yenge kapıyı? Vallahi dillere düşmüş.
Ben öyle bir şeye rastlamamışım yani.
Bir, birde, ikide, üçte.
<laughs> Neyse birbirinize ele vermeyin vallahi sonra e, sorun olmasın değil mi?
Benim öyle bir sorunum yok.
Ama sen de çok çok şey sorular soruyorsun, adamlar zorda kabir, kabir sorusu gibi oldu.
İzledikten sonra.
Zorda kalıyorlar adamlar.
<laughs> Kabir sorusu gibi. <laughs> Ay Mehmet amca tabii sen şarkı söylediğin için rahatsın, bir bahanem var.
He.
Onların bahanesi de yok.
Onlar da, valla onların işi zor.
<laughs> Sen kaçta gidersin eve abi?
Ben dört, dörtte giderim.
Hiç gitmiyorsun. Sabah.
Yok. Öğleden sonra dörtte evdeyim.
Ha, aa ne güzel.
Evet. Ben erkenciyim.
Oh ne güzel. Kaçta çıkarsın evden?
Hatta o Onda, dokuz buçukta onda çıkarım.
Emekli misin?
Evet.
Ee, sabah onda çıkıyorsun, dörde kadar geziyorsun.
Dörtte. Valla gezer işte. Camiye gider, camiden kalk.
Ha.
İşte geliriz buraya belediye takılırız.
Ha ezan okudu.
Bakın burada hepimiz emekliyiz.
Emeklilik hayatı böyle bir şey değil mi ya?
Evet, evet, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Vallahi Allah'ım ben de emekli olacak mıyım acaba Mehmet amca?
İnşallah, inşallah.
İnşallah vallahi.
Allah hayırlısını nasip etsin.
Amin.
Emekli olmayı nasip etsin, emekliyi yaşayabilmeyi nasip etsin herkese, size de.
Amin.
Evde huzur varsa emekli olsun.
Huzur yoksa?
Yoksa emekli olmasın, çalışsın.
Sende var mı huzur?
Var, elhamdülillah var bende.
Oh, çok şükür.
Evet.
O zaten saat dört dedi mi eve gidiyor.
O korkudan diyor.
Gece mesela bizim programlarımıza gelmiyor.
Bahar Hanım
Niye? Öyle dörtte evde olmam lazım. Bak abi de kayınbiraderidir dedim.
o korkudan öyle diyor. Bak Ali, Ali burada.
Dilekçe, dilekçe yazalım sana, sana izin alalım gel.
Siz hanımlara dilekçe mi yazıyorsunuz izin almak için?
Tabii izin almamız için mecbur dilekçe yazıyorum.
Ay. <laughs> Vallahi bravo, bravo. Beyler işin şakası bir yana, hanımlarınızı üzmeyin. Gerçekten beylerin genel bir sorunu var. Kahvehaneden eve geç gitmeler. İşte hanımların hepsinin biliyorum büyük şikayeti var bu, bu konuyla alakalı. Ben buradan hanım ablalarıma, hanım teyzelerime yardımcı olayım. Evinize erken gidin. O güzel sesini bir duyalım mı?
Olur.
Ne okuyacaksın bize?
Ben sözleri Aşık Kerem'e ait güzel bir Muş türküsü söyleyeyim. Aşık Kerem Aslı'yı ararken Muş'a da uğramış.
İsmi ne? Ha.
Laleleri görmüş, açılmış laleler, güller, uzar gider Muş Ovası. Ben de söylemeye çalışayım.
Haydi o zaman Kerem ile Şirin'i analım değil mi?
Evet. Ben tutayım.
Tabii ki.
Açılmış laleler, güller, uzar gider Muş Ovası. Uzar gider Muş Ovası. Güzeller kol kola girmiş, gezer gider Muş Ovası. Gezer gider Muş Ovası. Muş Ovası, Muş Ovası.
Garip aşıklar yuvası, garip aşıklar yuvası. Yaz gelince çayır çimen, güz gelince çöker duman. Güz gelince çöker duman. Aşıkları eder figan, yanar gider Muş ovası, yanar gider Muş ovası, Muş ovası, Muş ovası, garip aşıklar yuvası, garip aşıklar yuvası.
Bravo Mehmet amcacığım, bravo.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Müzisyenlerimizin de ellerine sağlık, yüreğine sağlık.
Ellerinize sağlık. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Buradan bence bu türkü tüm Kerem'le Şirin aşkını yaşayan aşıklara armağan olsun.
Olsun.
Değil mi Mehmet amca? Gerçekten gerçek aşkı bulmak zor.
Zor.
Bulanlar da kıymetini bilsin, gerçekten sahip çıksın.
Şimdi eskilerin bu sözler e şimdi artık kayboldu. Karacaoğlanlar, Davul zurnaları.
O duyguları yaşayamıyor muyuz acaba Mehmet amca? Yaşıyoruz da belki dile getiremiyoruz.
Madde parası. Biz biraz daha doğu, biraz daha batıdan uzak olduğumuz için bizim buralarda biraz var. Ama batıda maalesef kalmadı. Eski anonim türkülere bakın, sözleri nasıl.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.